GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on dört Mart Perşembe maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar sekiz tane maçla karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz bugün UEFA günü, UEFA ve konferans günü güzel karşılaşmalar var ama video başındaki hatırlatmalarımı yapayım, ondan sonra maçlara geçeyim. Ee, bunu her videoda hatırlatmak zorundayım. Yani burada kusura bakmayın çünkü e, like ve yorumlar arkadaşlar bizim için çok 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 önemli. Yani burada çok fazla emek sarf ediyoruz. Yani işte böyle Instagram'daki gibi aa işte bu videom beğenildi, iki yüz like geldi, üç yüz like geldi şeklinde değil. Burada emeğimizin karşılığını almak için arkadaşlar bu like ve yorumları sizden istiyoruz. Neden? Çünkü YouTube algoritması, atıyorum bugün Mehmet amca iddaa yapacak. İşte YouTube'dan bakalım neler e, denmiş. GORATİPS kanalının o Mehmet amcanın önüne çıkması için işte sizin arkadaşlar, yani şu an izleyen kişinin o like'ı ve yorumu bizim için gerçekten çok değerli. Bunları atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. E, ayrıca bugün Aston Villa Ajax maçının maç sonucu skorunu bilen bir arkadaşımızı da gruplara dahil edeceğiz. E, bunu da buradan e, belirteyim. Umarım e, güzel sonuçlar çıkar. Hani gollü bir maç bekliyorum. O yüzden bunu seçtim. Yoksa Fenerbahçe maçı falan da vardı. E, bakalım, gerçi o da zor bir karşılaşma ama e, güzel de karşılaşmalar olduğunu düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar yine video başında hatırlatmalar yapayım, yapayım. Biliyorsunuz bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp'ta da arkadaşlar çok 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 iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Müthiş bir hafta sonu geçirdik zaten. Hatta şuradan ben açayım size hafta sonu neler yaptık bundan bahsedeyim. Zaten cumartesi günü ve pazar günü ana kombinlerimizi aldık ki Esteghlal'ın karşılaşması K G'sini size bas bas bağıra bağıra anlatmıştım ki Werder Bremen'in K G'sine neden gelebileceğini anlatmıştım. Biz bunu mesela ana kombinimiz yaptık WhatsApp'ta ve aldık. E, yurt dışı bir kuponumuz vardı. Bu geldi arkadaşlar iki orandan. Ayrıca Almanya seans kuponumuz vardı. Bu geldi. Pazar günü zaten yine hani cumartesi günü mesela yüzde seksen beş canlı performans ile ilerledik. Canlı da zaten arkadaşlar yani e, bültene bakılmaksızın cumartesi, pazar, pazartesi, salı her gün yüzde seksen beş, yüzde doksan oranında canlı performans ile ilerliyoruz. Çok da güzel paralar kazanıyoruz. Pazar gününe bakıldığında sabahtan arkadaşlar Paris maçının ev sahibi bir buçuk üstü, o gün size iki buçuk üstü önermiştim hatırlıyorsanız. E, aynı saatte oynanacak West Bromwich maçının dokuz buçuk üst korneriyle e, <coughs> birleştirdik ve aldık. Sonra İstanbulspor maçının e, maç önü işte dokuz buçuk üst kornerdir, iki buçuk üsttür. E, Kasımpaşa maç e, sonucu ikidir bilmem nesidir, çok güzel paralar kazandırdı. Gece kuponumuz vardı. Gece kuponumuz geldi. Zaten canlarımızı yani burada açıp bence bir bakın arkadaşlar. Kupon nezdinde de canlı nezdinde de çok iyi ilerliyoruz. Ayrıca bir tane yurt dışı gol kuponumuz vardı. O geldi iki nokta yirmi orandan e, ve günün ana kombinde arkadaşlar Liverpool maçının K G'si ve Fenerbahçe maçının iki buçuk üst bir şeklinde aldık ve vonladık. Ondan sonra Coşkun'un bir korner kuponu vardı. O geldi arkadaşlar. Son olarak da bir taraf kombinimiz vardı. bir buçuk üst bir Leverkusen, bir buçuk üst bir Real Madrid. Bunları yine dediğim gibi size verdim YouTube'da. E, bunları da aldık ve günü arkadaşlar full artı full geçirdik. Bunun dışında işte hafta içinde mesela çok misli önermediğimiz kuponlarımız oluyor. Ne bileyim özellikle hani hafta içinde diyorum ki arkadaşlar yani bu kuponlara abanmıyoruz ya da oynamasanız olur. Çünkü canlıdan ilerleyeceğiz. E, ha, Olabileceğinden mesela Şampiyonlar Ligi'nde iki tane maç oluyor. İki tane maçı arkadaşlar eline çevirinde bir tanesinde illa e, şey yapabiliyorlar. Kayıp e, gösterebiliyorlar. Biz burada dediğim gibi canlıdan çok iyi ilerliyoruz. Hafta içlerinde, hafta sonları da hem kupondan hem canlıdan çok çok güzel paralar vuruyoruz. Buradan da girip inceleyebilirsiniz diyorum ve artık yavaştan da e, videoya başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da da arkadaşlar bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğimiz bahislerimizden orada da yazılı bir şekilde arkadaşlar yazıyoruz. Bence orayı da takip etmenizi öneririm. Ha şunu dile getireyim, WhatsApp'a nasıl uğraşacaksınız? Şurada WhatsApp grup hattı var. Oradan WhatsApp'tan bana yazdığınızda arkadaşlar birebir iletişim kuruyorsunuz. Aradığınızda maalesef aranmıyor çünkü e, bu numara sadece WhatsApp özel bir numara olduğu için e, aramalara kapalı, sadece WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz diyorum ve artık Fenerbahçe Saint-Gilloise karşılaşmasıyla başlayalım. Şimdi ilk karşılaşmada ciddi anlamda yanıldığım bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'nin açıkçası o sahadan çıkabileceğini düşünmüyorum. Çünkü Saint-Gilloise'ın oyunu ciddi anlamda Belçika'da hani e, liginde izlediğimiz kadarıyla hani bunun dışında Avrupa'da gösterdiği futbolla çok çok iyi bir Saint-Gilloise izletmişti şu ana kadar. Ama gerçekten ben de bir Fenerbahçe taraftarı olarak deplasmanda üç atmamızdan gurur duydum. Ee, iyi ki de attık. O gün ben e, ev sahibi yarı kazanır falan e, şeklinde bahisler vermiştim ama olmadı. E, Saint-Gilloise iyi oynadı ama golleri bulamadı aslında. E, Fenerbahçe'de tuttuğunu koparttı diyebilirim. Şimdi bu karşılaşmada Saint-Gilloise'ın e, belki bir inanmışlığı vardır diye düşünüyorum. Çünkü e, deplasmanda olan üç yedik. Hani biz de depla, deplasman, evimizdeyken üç yedik, deplasmanda belki üç atarız şeklinde bir kafayla çıkabilirler. Bu da saldırganlık getirir. Bu saldırganlık da arkadaşlar Fenerbahçe'ye e, bol bol pozisyon üretme anlamında katkı sağlayabilir. Çünkü duran oyunda Fenerbahçe biraz daha sıkıntılar yaşasa da böyle akan oyunlarda e, çok becerikli oyuncuları olduğu için ve kapalı savunmalarda bu sıkıntı yaşarken dediğim gibi akan oyunlarda çok çok böyle kreatif oyuncuları olduğu için iki taraftan da buradan gol beklemek bana mantıklı geliyor. Burada arkadaşlar K G var, değerlendirebilir gibi gözüküyor. Ayrıca e, Rangers Benfica karşılaşması ilk maç neydi? Gerçekten çok güzel bir karşılaşmaydı. Ben izlerken keyif aldım. Karşılaşmaların başına geldi. E, özellikle Rangers artık böyle biliyorsunuz bir ara işte bir e, UEFA Kupası bilmem ne falan macerasından sonra yıllardır ne Avrupa e, sahnesinde görüyorduk ne de ligde e, o sahnede görüyorduk. Celtic'in biraz daha zayıflamasıyla birlikte Rangers'ı biraz daha böyle baskın taraf olma, olma yolunda ilerliyor. E, ben bu karşılaşmada arkadaşlar Rangers'ın açıkçası artık yılların e, yani gerçi karşısında da Benfica gibi bir Şampiyonlar Kulübü, Şampiyonlar Ligi kulübü var ama e, iki takımdan da ben burada arkadaşlar goller bekliyorum ve karşılaşmanın K G var'a gidebileceğini düşünüyorum. Ayrıca bol bol pozisyon yine izleteceklerini düşündüğüm için burada arkadaşlar kornerlerinde ben sekiz buçuk açılırsa sekiz buçuk üst şeklinde girilebileceğini düşünüyorum. Kornerlerinde bence bolca gelecek bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Villarreal Marsilya karşılaşmasında şimdi bu karşılaşmada ilk olarak e, ben iki buçuk üstü önermiştim hatırlıyorsanız size ilk karşılaşmada. E, yani gollü bir maç oldu ama biraz daha Marsilya lehine dört sıfırlık bir e, galibiyet oldu. Şimdi Villarreal Biliyorsunuz hani yıllardır artık UEFA e, şeyinde Sevilla'sıdır, Villarreal'dir falan e, görmeye alışık olduğum takımlar. Gerçi Marsilya da aynı şekilde ama e, evindeyken en azından taraftar önünde bol bol pozisyona girebileceğini düşündüğüm bir kulüp. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Marsilya da gerçekten hızlı oyunlarıyla birlikte yine aslında Fenerbahçe e, maçındaki mantıkla gidiyorum ben burada. Gol e, bol bol pozisyonlar yakalayabileceğini düşündüğüm bir e, maça dönüşecek aslında Marsilya'da. Yani Villarreal dediğim gibi inanç, inanmışlık varsa dört sıfır evet gerçekten çok çok zor bir e, skor ama neden olmasın diye sahaya çıkabilirler. E, Marsilya'da dediğim gibi bir tane atsalar zaten umutlarını burada bitirirler ama e, gol gol e, bol bol goller gelecektir diye düşünüyorum. iki buçuk üst burada arkadaşlar değerlendirebilir gibi gözüküyor. Atalanta Lizbon. Şimdi bu karşılaşma sanırım çarşamba günü karşılaşmasıydı diye hatırlıyorum. bir bir bitmişti. O maçı da ben doksan dakikasını izlemiştim. Şimdi şöyle bir şey var. Atalanta o karşılaşmada bence çok daha iyi oynayan tarafta. Hatta seksen beşinci dakikada falan bir gol geldi. Ondan sonra iptal edildi falan. Ama genel olarak maçın hakimi Atalanta'ydı. Şimdi evindeyken açıkçası deplasmanda bu şekilde izlemişken evindeyken ben burada K G'ye çok gidemiyorum. Çünkü evet Lizbon'da bu sezon çok iyi oynuyor. Çok iyi oyuncuları var. Ee, yani K G'si de gelebilir aslında bakıldığında. Çünkü dediğim gibi Lizbon'da e, uzun süredir böyle Avrupa sahnesine çıkmadığı için sürekli Benfica, Porto isimlerini duyduğumuz için burada bir Lizbon'un da e, yine bastırmasını görebiliriz. Burada yine e, deplasman tarafından da aslında gol gelebilir. K G var, mantıklı gibi gözüküyor. Ama ayrıyetten ben düşündüğüm asıl bahisim benim burada arkadaşlar korner olacak. E, dediğim gibi Atalanta'ya o kadar e, iyi görmüşken deplasmanda evindeyken de saldıracaktır. Şimdi bakıldığında Atalanta'da e, hani şöyle bir Atalanta'nın şeyine bakalım, puan durumuna bakalım İtalya'da. Hemen şurada açılsın. Şu an altıncı sıradalar. Alttan Napoli geliyor, Fiorentina geliyor. Hani üstünde Roma var. E, oraya sıkışmış durumdalar. Yani Avrupa'ya gidebilirler de gitmeyebilirler de. O sıkıntılı süreçte e, açıkçası burada alacakları bir şampiyonluk ki neden olmasın, Atalanta'da gerçekten e, özellikle hücum anlamında çok iyi işler başarıyor. E, onlara ilaç gibi gelecektir diye düşünüyorum ben burada arkadaşlar. E, bol bol dediğim gibi Atalanta e, pozisyonu izleyeceğimizi ve kornerlerin gelebileceğini düşünüyorum. Leverkusen Karabağ, yani burada gerçekten kardeşlerimizi kutlamak istiyorum. <coughs> İlk karşılaşmada iki sıfır keşke skoru koruyabilselerdi ama şöyle de bir olay var. E, Leverkusen bu sezon hiç yenilmedi. Yani adamlar iki sıfırdan bile dönmeye başardı. Çok talihsiz bir kura. Keşke biraz daha böyle kolay bir kura çekebilselerdi ama olmadı. Ee, umarım hani Leverkusen bu sezonki ilk mağlubiyetini Karabağ tattırır ama çok zor gibi duruyor arkadaşlar bu karşılaşmada. Mesela o karşılaşmada ben her zaman hani böyle Boniface sakat bilmem ne falan derim ama e, Wirtz ciddi anlamda e, Leverkusen'in bel kemiği. Adam her türlü e, bağlantıyı sağlayan bir adam. Her türlü çalımıdır, işte kreatifliği sağlayan bir adam. E, bu adam yedek başladı. Ondan sonra girdikten sonra zaten iki golle buldu. E, şimdi ben e, açıkçası burada az kadroyla çıkacaklarını düşünüyorum evindeyken ve gollerini rahat bir şekilde bulacağını düşünüyorum burada Leverkusen'in. iki buçuk üst bir arkadaşlar benim burada e, ana tercihim olacaktır. Yine burada hani ilk yarı birler falan da değerlendirebilir gibi gözüküyor. Liverpool Sparta Prag. Şimdi ilk karşılaşmada hatırlıyorsanız şey demiştim size. Liverpool'un City karşılaşması var. Bu yüzden ben yedek ağırlıklı bir kadroyla bekliyorum. K G var. K G var iki buçuk üstler falan bu karşılaşmada denenebilir gibi gözüküyor demiştim ki rahat bir şekilde de geldi. Şimdi açıkçası o kadar rotasyona rağmen Sparta Prag evindeyken o kadar gol yediyse ben deplasmanda da açıkçası sıkıntılar yaşayabileceğini düşünüyorum. Yine ben burada Liverpool'un arkadaşlar goller çıkartabileceğini düşünüyorum. Yine iki buçuk üst bir burada ideal bir bahis gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi on sekiz yaşında yirmi yaşındaki gençlerle birlikte o gençler de kendilerini çok fazla kanıtlamak istiyorlar. Çok fazla göstermek istiyorlar. Ee, yani açıkçası F A Cup'ta falan çok göremesek de buradaki rotasyonlu e, şeylerle, kadrolarla görebiliyoruz o tarz oyuncuları. Bu yüzden onlar da çok fazla önemsediği için burada ben iki buçuk üst birin arkadaşlar gelebileceğini düşünüyorum. E, Ajax Liverpool, Ajax Aston Villa karşılaşması dediğim gibi skor tahmini olarak da size sordum. E, belki ilgileneceğiniz bir karşılaşmadır. Hani ilk maçta yanıldım. iki buçuk üst bekliyordum. Maalesef gelmedi. Çünkü özellikle Ajax'ın son dönemki performansı ve Aston Villa'nın deplasmanı E, kusura bakmayın arkadaşlar. E, Ajax'ın işte son dönemki deplasman ev sahibi performansı ki Ajax'ın da dediğim gibi son dönemki e, gollerdeki kolay gol e, bulma macerasından dolayı ben iki buçuk üst bekliyordum aslında ama e, çok da beklediğim gibi olmadı. Maç sıfır sıfır bitti. Ben burada açıkçası Ajax'ın son dönemki tüm maçlarını neredeyse izledim ki hepsinde de neredeyse bahis alıyoruz. Sevdiğim bir kulüp ama ben burada arkadaşlar eğer Aston Villa az kadroyla çıkarsa ben Ajax'a burada çok fazla arkadaşlar e, şans tanımıyorum. Ben Ajax, e, Aston Villa'nın burada kazanabileceğini düşünüyorum. E, bir buçuk üst bir burada benim ana tercihimdir. Bunun dışında gollü bir maç beklediğim için de yine böyle ekstra olarak iki buçuk üstler falan da değerlendirebilir gibi gözüküyor. Günün son karşılaşması Kulüp Brugge Molde karşılaşması. Ben burada Kulüp Brugge'ü arkadaşlar, evet Molde ilk karşılaşmanın iki bir yendi ama burada Kulüp Brugge'ün ben yine böyle etkin bir futbol oynayarak e, Molde'yi yenebileceğini düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstüne falan gitmeyeceğim. Gidilebilir aslında. Ee, yine aklımda böyle iki birlik bir Kulüp Brugge galibiyeti var. İlk maçta dediğim gibi Molde'nin de burada Kulüp Brugge'ün kesinlikle yenmesi gerekiyor ki ben yenebileceğini düşündüğüm bir kulüple karşılaştığını düşünüyorum. Evindeyken de o taraftarla birlikte maç sonucu bir değerlendirebilir gibi gözüküyor. Ayrıca iki takım da arkadaşlar sürekli ben e, özellikle Molde'nin e, grup aşamasından bu zamana kadar hep böyle özellikle Galatasaray maçlarından beri kornerlerini değerlendirdiğim bir kulüp olarak e, gözükmüştür. Burada özellikle Kulüp Brugge böyle bir anda iki sıfırlık üç sıfırlık bir e, şey yakalayamazsa, Momentum yakalayamazsa bence rahat bir şekilde burada kornerler de gelecektir diye düşünüyorum. sekiz buçuk üst kornerde arkadaşlar. Burada değerlendirebilir gibi gözüküyor. Hemen şöyle kafamızdan bir kombin yapalım. Ondan sonra arkadaşlar günü bitirelim. Ben açıkçası Rangers Benfica karşılaşmasının K G'sinin gelebileceğini düşünüyorum. Ee, bu karşılaşmanın K G'sini alabilirsiniz. Ayrıca de e, Leverkusen Karabağ maçında iki buçuk üst birini arkadaşlar alarak bir kombin yapabilirsiniz. Güzel bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum. İkisini kombinlerseniz zaten rahat bir iki, iki orana tamamlarsınız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz dediğim gibi like ve yorumlarınızı atarsanız sevinirim. Ayrıca dediğim gibi arkadaşlar bunun dışındaki bahislerimiz de WhatsApp'ta olacak. WhatsApp'a da şuradaki grup hattından ulaşabilirsiniz. E, WhatsApp'tan yazarak. Benim anlatacaklarım dediğim gibi bu kadar da kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.